Afrodisias antik kenti M.Ö. 2. yüzyıldan itibaren heykel ve lahit üretimiyle tanınmaktaydı. Batı Anadolu'nun ve Akdeniz'in birçok kentine ürettikleri heykelleri ve lahitleri satarak oldukça zenginleşmişlerdi. Burası o kadar ünlenmişti ki bu konuda heykel okulları oluşmuştu ve bu üretim Afrodisias şehir merkezinin yaklaşık 4 kilometre yakınında bulunan bir dağın yamacındaki onlarca mermer ocağı sayesinde sağlanıyordu. Burada bulunan gri renkli ve beyaz mermerler hem heykel üretiminde hem lahitlerin üretiminde özellikle kullanılmaktaydı ve hem Afrodisias'ın içinde hem de diğer şehirlerde harika eserler bu şekilde ortaya çıkarılmıştı. Evet, bu antik mermer ocaklarını şehrin yakın bir noktasında görebiliyoruz. Buraya kadar düzgün bir yolla ulaşılabiliyor. Şu anda orman kısmen üzerini kapladığı için tam olarak ayrılamıyor. Ancak ana mermer ocağının bulunduğu alan özellikle uzaktan net olarak görülebiliyor. Birazdan çekimlerimizde bu noktayı da göreceğiz. Evet, bu görmüş olduğunuz yer en büyük mermer ocağının bulunduğu alan. Diğer yerlerin çoğu artık heyelanla buralara yol açılması nedeniyle neredeyse yok olmuş. Tabi buralara girip çıkmak oldukça zor. Yerler küçük taşlarla kaplı olduğu için uzaktan seyretmek daha mantıklı ve genel yapıyı da anlayabiliyorsunuz. Bu alanda Afrodisias'la beraber koruma altına alınmış ve UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde aktif olarak geçmekte. Yani burada herhangi bir çalışma yapılmıyor ve mermer üretimi de yapılmıyor. Afrodisias'a gelirseniz bu köy yoluna girerek mermer ocaklarının bulunduğu alanları rahatlıkla görebilirsiniz.